Nutellalarım. Bugünkü videomuzda parkur yapacağız. Evet, hayır. Şu an değil bak Roblox. Roblox bana gıcıklığına mı yapıyorsun? Her videoda çünkü arkadaşlar Roblox beni şey atıyor böyle yerlere. Ve ne bileyim videodayken kasıyorsun. Roblox anlayamadım. Sevgiymiş. Neyse. Arkadaşlar ben birazcık ilerleyip geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bayağı bir ilerledim. Buraları zaten belki daha iyi olurdu. Şöyle. Arkadaşım katıldı. Arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaki sesten özür dilerim. Galiba orayı kırparım. Arkadaşlar ben mesela bir oyunumun kasmasından nefret ederim ve bu nedense benim her şey yapmamda oluyor. Video çekeceğim zamanlar. PKX'de saygım zamansız yani. Saygım her yerde yani her yerde var diyebilirim. Burada nedense arkadaşlarımla olsun video çekerken benim oyunum donuyor, benim oyundan atıyor ve bu hiçbir hoş bir şey değil. Roblox kendine gel lütfen. Eski Roblox'u özledim. Yani Robux almak için para vermemek istiyorum. Yani para vermeyi özledim. Ama bu benim eski hesabım olduğu için Robux'um var biraz. Ve yurt dışından alacağım. Almayı deneyeceğim. Yani yurt dışına çıkacağız arkadaşlar. O zaman almayı deneyeceğim işte. Hollanda parasıyla Hollanda'ya gideceğiz. Evet. Devam edelim. Ve arkadaşlar ben aldıktan sonra gelirim yani. Arkadaşlar şu an diyeyim Hollanda'dayız arkadaşlar. Ve alacağım. Merak etmeyin. Şu anlık Hollanda'dayız. Ve almayı düşünüyorum Robux. Ay canım birazcık. Birazdan öleceğim galiba. Devam edelim. Arkadaşlar bu arada kesinlikle çekiliş yapacağım. 3 Robux çekiliş yapmayı düşünüyorum. Ve sadece 5 Robux öyle. 5 değil de 3 Robux yaparım arkadaşlar. Canım birazcık çoğalsın yoksa öleceğim. Arkadaşlar! Orada bir sorun mu var? Bilmiyorum. Yanlış bir şey yaptım. Hayır. Arkadaşlar ne güzel oynuyorum, ne kötü oynuyorum. Yani ne çok kötü oynuyorum, ne çok güzel oynuyorum. Pro değilim oyunda. Haberiniz olsun yani bundan dolayı benimle dalga geçmeyin. Çünkü zaten benim çok önceden Roblox kapanmadan önceki hesabımda çok dalga geçildi zaten. Unutuldum. Evet. Unutuldum. Geri açıyorum kanalımı. Çünkü ne bileyim sevmiyorum. Bir de o videolarım gerçekten kötüydü. Ben şimdi izliyorum falan filan. Ama videolarım tutmuyor. Tutmak için elimden geleni yapıyorum. 10 aboneyiz arkadaşlar, 10. Yani keşfete düşsün artık. Keşfete düşelim arkadaşlar. Ünlü olalım. Çekilişlerim her zaman böyle olacak. Bir kez değil. Her gün değil de her gün de değil. Haftada bir ya da ayda bir. Okullar açılınca arkadaşlar çok sık yapamam. Çünkü biliyorsunuz siz de çok sık izleyemezsiniz diye düşünüyorum. Şimdi. Arkadaşlar bu arada bana istek atın, kabul edemeyebilirim ama yine de sizle oyunlarda vesaire video çekebilirim arkadaşlar. Belki buluşma yaparım, bilmem ne saatinde şurada olabiliriz. Öyle arkadaşlar. Bu arada arkadaki sesler yani eğer duyuyorsanız özür dilerim. Çünkü elimden gelen bir şey yok. Susmuyor kardeşim değil. Kardeşlerim susmuyorlar. Şöyle. Arkadaşlar devam edelim. Devam. Buraları hızlandıracağım için sakinim. Sakinim. Var mı? Yok.
Arkadaşlar niye kanaldan video atıyorsunuz? Niye hiç Server XT'den atmıyorsunuz? Beren ablayla atmıyorsunuz falan filan derseniz. Arkadaşlar Beren telefonu şu anda yanında değil Beren'in. Başka birinde. O kişiyi söyleyemem arkadaşlar bu arada. Bu yüzden biz de Beren'in telefonunun gelmesini bekliyoruz. Ve Beren'in tableti o kadar çok kastığı için de benim sesim ona gelmediği için video çekemiyoruz maalesef. Ben çekemiyorum. Yok diyor. Editleyemiyorsun diyor. Halbuki ben editleyebiliyorum ama yine de çekemiyoruz işte arkadaşlar. Kendi kanalıma çekiyorum. Çünkü Beren nedense hiç bana çekmek istemiyor. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ay bir ölmüyorum ya. Ay bir ölmeden geçsem şurayı. Her yerde tuzak kurmuşlar. Arkadaşlar. Oha 117'yiz. Bak. Parkur. Kilidi açmadığım için yapamıyormuşum. Ya Rabbim. Bu checkpoint bu arada ben checkpoint olmasaydı yapamazdım asla bir şekilde. Ya Rabbim ya çok sakinim. Vallahi çok sakindir. Kız kim? Arkadaşlar eğer 50 abone olursak yayın açarım. Bakın yayın açarım. İnşallah oluruz. 50 aboneye geçelim bir hele bir. Zaten 20 abonelik benim çekilişim olacak. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ben yanlış bir yerden mi geçiyorum? Bir dakika. Burada sınırım bozuldu şu anlık. Şuraya geçemiyorum arkadaşlar. <sighs> Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar tam 40'ta videoyu bırakacağım. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna da geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Büyüyünce yani belki ormanda 900, ormanda 99 gün oynarız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum minik Nutellalarım. Sizi çok seviyorum. Bay bay.